Asansör çağır çabuk. Hadi hadi hadi.
Bırak ya, bırak, bırak! Bırak, bırak! Aa! Sedat!
Gidelim ben. Ne biçim bir soru bu? Zuhal, ambulans çağır. Canım çok yanıyor Zuhal. Kaçan kadının kamera kaydına bakmışlar. Yalnızmış. Kendi kaçmış.
Nasıl ya? Bir dakika. E, aramayacak mıyız memur bey? Ha?
Ya gari bunu alın.
Memur bey, şikayetçi.
Tamam tamam. Beyefendi yürüyebilecek durumda değil galiba. Sandalyesi var mı?
Sandalyesi yukarıda kaldı.
Yılmaz, sandalyeyi al gel yukarı. Siz de bizimle geliyorsunuz.
Ben kalabilir miyim? Benlik bir şey yok.
Tabii sen kal hayatım, sen kal. Bu adi herif seni de epey hırpaladı.
Ya hala hırpaladı diyorsun ya. Hala hırpaladı diyorsun ya.
Sakin ol, elemanı aldık.
Mustafa.
Tamam bir tane korkacak bir şey yok. Volkan konuşuyorsunuz niye çağırmıyorlar beni hala?
Abi durumlar biraz karıştı. Herif yukarıda bana saldırdı, ağlayıp zırladı. Yatarsın diyorlar.
Nasıl ya? Çocuk kaçıran pisliğin lafıyla mı tutuluyorum ben burada? Nerede?
Abi onu saldılar.
Ne? Ne ifade vermiş alçak?
Abi ben istedim de vermiyorlar ki. Beyefendi gizli tutsun istiyormuş.
Hayda. Tek çaremiz Sibel'i bulmak ya. Onun söyleyecekleri sayesinde ne olduğunu anlayacaklar.
Öyle görünüyor.
Sibel iyi olsa bari.
Hemen Sibel'i bulunca düşünürüz.
Abi bulacağız. Sen hiç merak etme. Bulacağız.
Eyvallah. Memur bey, amirle görüşebilir miyim? Gerekli olduğunda çağırırlar zaten. Şimdilik bekleyin. Ama ben boş yere bekliyorum burada dünden beri. Ya gelen giden var mı peki? Yani ifadesi alınan var mı biliyor musun? Bilmiyorum kardeşim.
Yani haklısın kızım.